Liraya altmış kuruş kilo.
Kardeş maskeyi indir bir. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Gökhan Taşkın. İşler nasıl? Kardeşim.
otuz kilo patates yirmi liraya Sivas.
Bir de sattığın, hani bize sattığın gruplardan bahset. Bu zeytinlerden, bu hurmalardan, bu incirlerden, ha bu yağlardan, bu bekmezlerden. Evet kardeşim, sendeyiz.
Ee, bu pandemi sürecinde işler biraz durgun.
otuz kilo patates yirmi liraya.
E, durgun olduğu için haliyle etki ediyor yani. Ama e, Allah'ın bugüne şükür geçiniyoruz.
Çok şükür.
Şey yapıyoruz. E, ürünlerimiz taze olup hepsini de yerinden getirmekteyim. Nasıl? Yağı İzmir'den almaktayım. Ondan sonra zeytini Manisa Akhisar'dan, inciri Nazilli'den, ondan sonra bunlar Antep'ten gelmekte.
otuz kilo patates yirmi liraya.
Hepsi yerinden gelmekte. Kar oranı çok güzel. Yani Allah bereket versin. Allah'ın bugün
Amin cümlemize.
iyi yani. Ürünleri e, başlayalım saymaya. Şu zeytin, yaklaştırır mısın kameraya? Kameraya.
Hemen derhal.
Şu zeytin çizik zeytin. Bu doğal. Bak şu da köy kırması.
Özelliği nedir?
Bunun özelliği e, kır, normal çizerler bunu.
Evet.
Çizerler. Bu köy kırması. Bakın şu da yeni ürün, bu pancarlı. Yaklaştı kamerayı, kameraman arkadaş. Bu pancarlı efendim. Pancarlı. Şu kırma, normal kırma. Şunlar da siyah zeytin bildiğiniz üzere. Ha bunların çeşitleri var. Tuzsuzu var. Ondan sonra yağlısı var. Salamurası var. Çeşit çeşit zeytin. Bir üründen bahsetmek istiyorum size. Süper bir şey. Bakın. Bu zeytinyağı. Zeytinyağının hakikisini bilmek için püf noktasını da söyleyeyim size. Hakiki zeytinyağı donar. Yağların içinde bir tek bir zeytinyağı donar. Donan zeytinyağı alın efendim. Donmayan zeytinyağı hayatta evinize koymayın. Bunlar on altılık litresi. Büyük. Uzaklaş kamerama şöyle. Görsün vatandaş. Bu büyük efendim. Buyurun efendim. Ne vereyim? Bekliyorum. Evet, burada peynirimiz var. Peynir. Pekmezimiz var. Müşteri pekmez istiyor abla. Yarım kilo mu? Al da yarısını al şöyle. Şimdi o, e, o şeyini ver, yarısını ver, yarısını al ver. Zaten her zaman alıyor. Evet efendim, müşteriler her zaman memnun efendim. Aldığınız mal da kaliteli efendim. Ne alıyor buradan? on beş mi alıyor? on beş alayım, on lira ver. Öyle yap.
on beş, on beş, on beş. Bir de yirmi lira getireyim efendim. Evet. Komşu arkadaş yirmi lira ver. Al oğlum para ver, al oğlum. Al oğlum para ver. Pazarda komşuluk çok önemli. Peynir otuz liradan yirmi beş oldu. Allah bereket versin. Efendim şimdi nerede kalmıştık? Şu ürünümüz peynirimiz.
Peynirimiz de.
Yağlı tulum peyniri, bu Afyon'un. Afyon'un neyi meşhurdur? Kaymağı meşhurdur. Ee, bu yağlı tulumu Afyon'un. Şu da pekmezimiz efendim. Bu pekmezimiz. Kendimiz kaynatırız pekmezi. Doğal.
Evet. Peki.
Hurmamız var. Yararsa hurma güzel efendim. Dallı böyle taze.
Peki bu hurmalarımız nereden geliyor? İncirlerimiz nereden geliyor?
Bu hurmanın memleketi Irak. Irak.
Irak.
Tabii. Şu da İran. Yaklaştı kameraman. Şöyle görsün vatandaş. Şu İran. Çay ver. Evet, bugünkü şeyimizin sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Teşekkürler. Arkadaşlar abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. YouTube'da yeniyiz. Şimdiden bütün arkadaşlarımıza, bütün hemşerilerimize çok çok teşekkür ederiz.
Bak hele haftaya yapalım. Haftaya geniş açacağım mı? Bu yöresel ürünler her şey tarladan üretiyor, getiriyor falan diyor. Benim de
Selamun aleyküm. Kudret dayım.
Aleykümselam.
Kudret dayı, sen Kırıkkale'nin sayılı esnaflarındansın. Saygıdeğer bir esnafısın. Bize bu videomuzda yardımcı olur musun dayı? Sattığın bu ürünleri tanıtır mısın?
Benlik bir iş varsa yardımcı olurum.
Evet dayım, sendeyiz.
Ötesinde maddi, manevi sıkıntı varsa da olanına yardımcı olurum.
Allah razı olsun dayı. Dayıcım,
Burada bir ihtiyacın varsa da hiç sorun değil, alıp gidebilirsin. Öyle de yardımcı olurum.
Allah razı olsun. Dayı, sattığın ürünlerden başlayalım mesela. Bu yeşillikleri falan kendin mi yetiştiriyorsun?
Mesela
Gübre kullanıyor musun? Hani nerede yetiştiriyorsun? Onları anlat bize dayıcım.
gübre kullanmıyorum. Gübrenin fiyatını da bilmiyorum. Kaç senedir ekerim, biçerim. Ben de olmayanı da yanımdaki komşudan, köylüden alır satarım. Mesela diyelim ki havuç bende yok. İlçemde yetiştirenler var. Nasıl yetiştirdiğini biliyorum. Tertemiz, organik yetiştiriyor. Ondan alırım. Yani bilmediğim bir ürünü de alıp satmam. Yani illaki bilmem lazım. Mesela salçayı biz kendimiz yaparız.
Ben her sene yüz elli dönüm yer ekerim. Bizim ektiğimiz zaman pek para etmiyor da yine de Allah'a bugün şükürler olsun yani.
Çok şükür dayı.
Ayaktayız. Burada ne varsa yani organik dediği zaman organik şöyle yani. Millet organik diyor yani. Alıp satan da organik diyor.
Evet dayı, hani dayı organiklerde gübre kullanılmıyor falan filan diyorlar.
Yok, organik şöyledir bak. Organik dediğin zaman ben bildiğimi konuşuyorum. Bir kere yerli yerli tohum ekersin. Yerli fide ekersin.
Evet dayı.
İsrail. Abla maydanozlara bakalım. İsmail abi yengeme bakar mısın? Bak maydanoz alacaksan bak ben böyle böyle yiyeceğim.
Evet, müşteri geldi arkadaşlar.
Ablama gel diyor. Şimdi organik dediğim zaman bak organik.
Evet dayı.
Organik değil satana sorsan organik nasıl olur bilmez yani. Çoğu bilmez yani.
Doğrudur dayı.
Veya yani herkesi kastetmiyorum yani bilmez diye. Organik beş lira versene abla beyazı. Organik dediği zaman bir kere diktiğin fide yerli tohum olacak.
Evet dayı. Başka?
Anlatabiliyor muyum? Bak yerli İsrail olmayacak. Fidası da tohumu da. Şimdi köylü aldanıyor yani İsrail neymiş? Biraz ürünü fazla veriyormuş. Fazla veriyor onu ektiği müddetçe on sene sonra bizim topraklarımızın üretimi kesilecek. İnsanlarımızın üretimi kesilecek. Kısa vadeli ticaret yapmayacağım. Bak şimdi bizim yakın bir ilçe tanıyorum. Kırıkkale'de fasulyesi meşhurdu. Şimdi git iki yüz sefer fasulye ektiler olmuyor. Niye? Toprak üretimini kesti. Artık Avrupa devletleri teknoloji silah da üretmekten vazgeçti. Niye? beş sene on sene sonra bize İsrail fidelerini ekliyorlar ya, gönderiyorlar ya.
Evet.
Bizim topraklarımızın üretimi kesilecek. Kendileri Türkiye'den organik sebze alıyor. Bize bize de e, kendi fidaları, doğumları veriyor. Anlatabiliyor muyum? E on sene sonra bizim topraklarımız üretimi keserse biz ne yapacağız?
Evet dayıcığım doğru.
Avrupa devletleri verirse yiyeceğiz, vermezse aç kalacağız. Yok abi yok. Ha, organik dediği zaman bir anlatabildim mi? Bir kere tohumu yerli tohum olacak. Mesela domatesden bahsedeyim. Eğri büğrü ebelerimizin, dedelerimizin domatesleri vardı. Bir de yuvarlak vardı, ince kabuklu, dalında bile o yumuşak olur.
Evet doğru.
Millet hep sertini arıyor. Hakiki domates dalında bile yumuşak olur, yerli, ince kabuk. Bu bir.
Doğrudur.
İkincisi gübre atmayacaksın kardeşim. Gübre, ben gübrenin fiyatı kaç lira bilmem ya. Anlatabiliyor muyum?
Yani sen gübre kullanmıyorsun dayı.
üç dönüm, beş dönüm yer diyelim. Gübre kaç lira bilmiyorum, herhalde iki yüz milyona yakındır. Yani on torba gübre atsam o gübrenin parasını çıkaramam. Tamam, doğal olarak yetiştiriyorum ben.
Şimdi Kudret dayı.
Vatandaş da beni bilir nasıl mal sattığımı, nasıl ürettiğimi.
Şimdi dayıcığım benim anladığım kadarıyla sen bu sattığın ürünlerde gübre kullanmıyorsun.
Yok abi.
Peki dayı, bu işe nasıl başladın?
Ben köylüyüm yani, arazimiz var. Eskiden çok okuyordum. yüz dönüm, seksen dönüm. Şimdi çocuklar yetişti. Kimi çalışıyor, kimi evlendi gitti. Yalnız kaldık. Yani işçilerin eline düştük demek isteyeyim.
Doğrudur dayı.
Şimdi işçiye gücün yetmiyor yani.
Ama yine buna şükür dayı.
Ha, buna ben zarar desem, kar desem Allah'ım bugün şükürler olsun. En az şuradan bir ihtiyaç sahibi gelir de bir iki kilo bir şey verin de Allah razı olsun derse en büyük kazancım da bu, zaten bunun da peşindeyim yani.
Çok doğru.
Öyle bu saatten sonra ben altmış beş yaşındayım yerim. Trilyonluk bile bu.
Peki
Ya kalkmanacağım. Yok.
pe,
Allah sağlık sıhhat versin, en büyük servetim bu. Ha, o, sağlık sıhhat verirse
peki dayı bu işe başlayan ne kadar oldu?
ben yarın otuz kırk yıldır bu işi yapıyorum.
otuz kırk yıldır.
Ha, dediğim gibi işin başında şimdi şurayı tamamlayayım da organiği, organiğe ilaç atılmaz. Anlatabiliyor muyum?
Evet dayı.
Organik nasıldır? Organik yerli tohum diye konuştuk. İki, eskiden ebelerimiz, dedelerimiz ilacı ne bilirdik? Kükürt. Kükürdün içine de defteyi yakmasın diye kül elerdik, karıştırırdık.
Doğru.
Ee, şimdi onun, onun ilacımız oydu. Mesela diyelim ki şimdi kırk günde tavuk yetişiyor. Git koyuna tavuk bir senede zor iki sene yetişiyor. on beş günde yirmi günde tavuk yetiştiriyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Evet doğru dayı.
Millet artık vatandaş da zor, zor, vatandaş da zoruna gidiyor. Hani bellemişler, dişini ağrıyor, hap, başını ağrıyor, hap. Bu hapın ilerideki zararlarının hesabını etmiyorlar abicim. Doğal yiyeceksin abicim. Mevsimden yiyeceksin. Mesela tere neye yarar? Tere. Tere neye yarar? Terenin çok sağlığa faydası var abicim. Kanını temizliyor. Ee, D vitamini eksikliği tamamlıyor. Mesela bal kabağı. Hiç kimse sofrasına koymaz çok insan. Ya bal kabağının bin türlü derde devası var ya. <coughs> Yani demek istediğim şu. Ölüm ihtiyarlık hariç Cenab-ı Allah her türlü derdin devasını vermiş hemşerim. Ama arayacağım, bulacağım. Ya ben başım ağrıyor abi. Çok böyle nefes yıkılmayınca ilaç kullanmam, hap kullanmam, inne vurdurmam.
Ne güzel.
Hani doğal yaşıyorum yani abi.
Doğal yaşam.
Mesela yumurta diyelim abi. Şimdi atada çok insanı kastetmiyorum ama çoğu, çoğunda yapanları görüyorum. Din kalmamış, iman kalmamış. Gidiyor Gimat'tan yumurtayı alıyor. Köylü diye satıyor. Gidiyor beş beş milyonluk pekmez alıyor. Ben yaptım diye satıyor. Pekmez nasıl yapılır sorsam bilmez. Salça nasıl yapılır sorsam bilmez.
Doğru. Öyle insanlarımız var.
Abi tamam. Alıp satıyorsak da doğru ticaret yapacağız. Düzgün yapacağız. Vatandaşı kandırmayacağız. Şu benim derse benim demeyeceğiz. Bu yerli derse yerli demeyeceğiz abi. İşini doğru dürüst yaparsan kim yardım eder? Cenab-ı Allah yardım eder. Ha.
Doğru.
Kime? Cenab-ı Allah ne diyor? Ben doğrunun Allah'ıyım. Dürüst adamın Allah'ıyım.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Biz Allah'ımız var, Peygamberimiz var, Kur'an'ımız var. Ya işimizi dürüst yaparsak sıkıntı yok ya. Rızkı veren kim? Cenab-ı Allah. Sıkıştığın zaman ne yapıyorsun abicim? Ya Rabbi yardım ediyorsun de.
Allah'a sığınıyorsun.
Evet.
Sıkıştığın zaman ne yapıyorsun abiciğim? Meseleyi bir yerden bir yere getirdim. Yağmur yağmıyor, yağmur duasına çıkıyor. Peki bugün durumu iyiyse niye şükür, şükür duasına çıkmıyor?
Doğru.
Yani Allah'a da kandıramayız yani. Millet kendini güzel göstermeye göstermesin. Evet, bu memleketin başına bir iş geliyorsa, eğer ailemizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun başına bir iş geliyorsa, kardeşim otur yattığı yerde bir düşün nerede hata yapıyorsun ya. İşine haram mı karıştırıyorsun, başkalarına zarar mı verdin? Yalan dolan ömrü olmuyor abiciğim.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Bak sen bana bir şey sordun. Diyorum ki abi bunu herkes yapıyor. Herkes derken Türkiye kastetmiyorum. Gördüğüm insanlar. Gidiyor yumurta alıyor geliyor sağdan soldan benim diye satıyor abi. Beş lira abi. Veyahut da başka ürünleri gidiyor başka yerden alıyor geliyor benim diye satıyor. Belki senin sattığın zehirlidir. Belki insanlara zarar veriyorsun. Yapmadığını bilmediğini niye satıyor kardeşim?
Doğru.
Ben burada ne satıyorsam bilerek satıyorum. Ne satıyorsam kağıda satıyorum abi. E vatandaş da biliyordur elhamdülillah. Çok şükür yarabbim. Onun için bana arkadaşlarım sorar. Ya Kudret abi daha sen batmadın mı? Ne zaman batacaksın? E beni de batırmayan biri var. O anda kimsenin gücü yetmiyor diyorum abi.
Doğru.
Öyle değil mi abi?
Doğru dayı.
He. O anda kimsenin gücü yetmiyor. İnşallah kurban olduğum Allah bilerek bilmeyerek kazan, kazancımıza haram kattırmaz. Dinliyor musun abi? Yalan dolanı nefsimize, şeytana uydurup konuşturmaz. Doğru yoldan, istikametten ayrılmadığımız zaman Allah yardım eder inşallah.
Doğrudur.
O da Türkiye.
Dayıcım her şey için teşekkür ediyoruz.
Ha. Evet.
Şöyle tezgahı da çekelim.
Hadi bütün dinleyenlere sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Benim bu kastetmek istediğim topluma değil yani.
Teşekkürler dayı.
Kişisel bir olay. Yiyeceğiz, temiz yiyeceğiz. Temiz giyeceğiz.
Temiz besleneceğiz.
Temize çok dikkat edeceğiz. Anlatabiliyor muyum abi? Ha, durumumuz iyiyse de abi Allah'ın izniyle hep herkese yardımcı olamayız. İhtiyaç sahibine de en azından şuradan geçene üç beş kişiye sattığımdan ben yardımcı olurum. Şahsen öyle, sizin de öyle olmanız lazım. O zaman işimiz yürür abi.
Doğru.
Ha, tamam mı? Hepinize saygılar, sevgiler abicim. Bir hatamız varsa da özür dilerim.
Saygılı, saygılar bizden dayım. Saygılar bizden.
Üretici olacağız abicim. Üretici, üretici. Bak hele. Üretici olursak, temize yaparsak vatandaş seni bulur ya. Allah gönderir sana, müşteri gönderir. Kafanı takma ya.
Teşekkürler dayım. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, teşekkür.
Çiğ çiğ süt iç. Çiğ süt iç la.
Arada bile beni.
İbrahim abi seni yazdım.
Ne yazdın?
Haftaya abi.
Haftaya iyi, hadi bakalım öyle olsun. Hava karardı abi, hava kapattı. Ya Burak, ne oldu oğlum, hadi topla bana. Burak.
Kolay gelsin.
Yo, small beden duruyor, medium duruyor. Tamam mı? Tamam. He? Abi sen yarın da satmadın.
Hayırlı işler abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Havuç çalgam üç liraya abi, havuç çalgam üç liraya abi. Havuç çalgam üç liraya, havuç çalgam üç liraya abi. Havuç çalgam üç liraya abi, üç liraya abi. Havuç çalgam üç liraya abi.
Bir kilo beş lira.
Ne kadar para lazım? dört kilo portakal lira. Evet,
Yaptığına bak hele.
Abi buyurun abi. Elma üç on liraya. Abi şunu gel.
Bayram abi gidelim hemen atıp gitme eve.
Bakalım ben daha sanayi manayı gideceğim.
Kolay gelsin.
Elmalardan alıyor.
Bunlar kolay gelsin.